Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Evet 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 evet. Düşman düşman çıktı çıktı çıktı. Hayır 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 hayır. Vuramadım, hayır. Öldük ya. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Neredesiniz neredesiniz? Çabuk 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 çabuk. Of. Ya vuramadan öldürüyorlar bizi ya. Evet arkadaşlar, tekrardan doğduk. Evet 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 evet. İşte düşman burada, işte düşman burada. Evet düşman burada. Hayır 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 hayır. Kaçtık, evet. Düşmanımızı bulamadık. İşte burada. Düşmanı öldürdük. Evet, bir tanesi de burada derken bizi öldürdüler. Of. Evet arkadaşlar, oyunumuza da işte gördüm gördüm gördüm. Kaçma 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 kaçma. Kaçma kaçma, yakaladım seni. Tuttum tuttum. Evet, mermimiz bitti, mermimiz bitti. Kaçmayın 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 kaçmayın. Evet, öldürdük düşmanımızı. Evet evet evet. E, oldu, öldü. Bunlar da bizim adamlarımız. Evet evet evet, çıkın artık karşımıza. Neredesiniz? Aha burada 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 burada. Vur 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 vur. Öldü. Devam ediyoruz. Evet. Of. Öldü. Evet arkadaşlar, işte burada düşmanlarımız. Birini vurduk. Evet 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 evet. Üç tane, tam üç tane. Bir değil, iki değil, tam üç tane. Kaçtık. Evet evet evet. Of. İçlerine düştük hepsinin. Bizi yok ettiler. Devam ediyoruz. İşte buradasın. Ve öldük. Öldük. Uhu. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Karşımıza çıkın artık, çıkın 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 çıkın. Çık çık çık, öldürdük öldürdük öldürdük. Devamı nerede arkadaşlar? Neredesiniz? İşte buradasın. Buradasın, gördüm gördüm gördüm. Kaç kaç kaç. Mermimiz bitti. Evet evet arkadaşlar, evet evet evet. Evet, bunu da öldürdük. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bakalım şimdi karşımıza kim çıkacak? Evet, çıkın artık. Korkutuyorsunuz beni. Lütfen çıkın artık. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve şu anda evet yukarıda yukarıda yukarıda, evet yukarıdalar. Yukarıdalar. İşte bir daha burada. Evet, saklanmış oraya. Bizim arkadaşlarımız öldürdü onları, vurdu. Devam ediyoruz. Aha, birisi de burada saklanmış oraya. İşte sen. Aha, bir daha var. Of, o da bizi öldürdü. Evet arkadaşlar. Ve oyunumuza devam ediyoruz. Devam devam devam, durmak yok. Ya işte burada, işte buradasınız. Evet evet, yukarıda mı kaçtı? Durmadan biz ateş ettik. Ya korktum ya birden. Evet arkadaşlar, evet burada burada bir iki üç tane. Bizi vurdular ya arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam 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 devam. İşte buradasın. Ve buradasın. Evet, öldü. Öldü arkadaşlar. Neredesiniz? Çıkın karşıma, korkutuyorsunuz beni. Evet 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 evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, daha karşımıza şu anda kimse çıkmadı. Aşağı inelim, aşağıya bakalım bir. Evet evet, işte burada. Evet burada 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 ateş. Ve öldürdük.
Silahımızı da işte işte burada saklan. Gitme, kaçma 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 kaçma. Evet, o da öldü. Ve bizi gizlice öldürdüler arkadaşlar.